Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölümümüzde Data Science kursumuzun girişini yapmıştık. Bu dersimizde ise, daha doğrusu bu bölümümüzde Kaggle ve veri bilimi hakkında konuşacağız. Bu dersimizde Kaggle nedir, neden kullanmalıyız, Kaggle'ın bize ne gibi faydaları var ve bu Kaggle'ı kimler kullanıyor? Bundan bahsedip kaggle.com sitesine içeriğine birlikte göz atacağız. Şimdi isterseniz Google'a Kaggle yazalım ve karşımıza çıkan bu sayfayı incelemeye başlayalım. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bir Kaggle şirket bölümü var. Burada Kaggle'ın Google'ın bir alt kuruluşu olduğunu görebiliriz. Veri bilimcilerin ve makine öğrenmesiyle, yapay zeka ile ilgilenen insanlar için oluşturulmuş bir topluluk olduğunu görebiliriz. Üst kuruluşu dediğimiz gibi Google, Nisan 2010'da kurulmuş, CEO'su Anthony, genel merkezi San Francisco gibi gibi bilgiler mevcut. Şimdi isterseniz Kaggle'ın ana sayfası olan www.kaggle.com'a birlikte giriş yapalım. Kaggle.com'a giriş yaptığımızda karşımızda Kaggle'ın ana sayfası çıkıyor. Şimdi bu ana sayfa üzerinde neler var birlikte bakalım. Competition'lar var, yani yarışmalar, datasetleri var, yani verilerimiz, notebook'lar var, bizim kodlarımızı yazdığımız eskiden kernel olarak adlandırılan yeni ismi notebook olan kod blokları var. Discussion'lar var arkadaşlar, yani tartışma bölümleri. Bu bölümde sorularınızı sorabiliyorsunuz. Diğer insanlarla farklı farklı konular üzerinde tartışma yapabiliyorsunuz. Bunların hepsinin içerisine detaylı bir şekilde bakacağız. Kurslar var. Basic seviyede, temel seviyede kurslar. Daha sonra iş ilanları var. User Rank diye bir şey var. User Rank sizin Kaggle'daki sıralamanız anlamına geliyor. Bildiğiniz gibi insanlar yarışma yapmayı severler ve yarışmaları da burada ne şekilde yapabiliyorlar? 3 şekilde yapabiliyorlar. Birincisi yarışmalara katılabiliyorlar. İkincisi notebook yayınlıyorlar. Üçüncüsü de discussion yapıyorlar. Bu üçünün sonucunda insanlar belli başlı like atabiliyor. Yani puan verebiliyor. Ve siz ne kadar çok puan alırsanız buradaki kullanıcı sıralamasında üst sıralara çıkıyorsunuz. Ve insanlar da bu üst sıralara çıkmayı sevdiği için ve puan almayı sevdiği için Kaggle'a önem veriyorlar. Peki Kaggle bunun karşılığında ne sağlıyor size? Gördüğünüz gibi burada iş ilanları var ve yine Kaggle dünya çapında bir site olduğu için, Google'ın bir alt kuruluşu olduğu için Kaggle'da üst sıralara çıkmak sizin için iş bulma anlamında, kariyeriniz anlamında çok fazla getiri sağlayacaktır. Devam edelim. Burada bizim tag, blog, documentation, host a competition, support contact gibi kısımlarımız var. Bunlara bakmayacağız. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Biz baştan başlıyoruz ve user rank'e kadar ne olduğuna bakacağız. Daha sonra register yani kayıt olma ve sign in bölümlerimiz var. Kayıt olmak için Google'la kayıt olabiliyorsunuz. Yani Google Gmail'inizi kullanarak ya da farklı bir e-mail adresinizi kullanarak kayıt olabiliyorsunuz. Şimdi Kaggle ne demişti?
Kaggle arkadaşlar, veri bilimcilerin toplandığı bir platformdu. Burada veri bilimcilerden oluşan büyük bir topluluk var. Biz burada Kaggle kullanmak için herhangi bir setup yapmak zorunda değiliz. Yani sadece kayıt olmamız gerekiyor. Hiçbir programı indirmek zorunda değiliz. Aynı zamanda kodumuzun hızlı çalışabilmesi için Kaggle bize ücretsiz bir şekilde GPU desteği sağlıyor. Bu sayede yazdığımız kodlar daha hızlı çalışabiliyor. Birazcık aşağıya gelelim, bakalım başka neler varmış. İşte Kaggle içerisinde 19.000 tane veri seti bulunmakta ve 200.000 tane notebook, yani farklı farklı kodlar yazılmış bulunmakta. Birazcık daha aşağıya gelelim. İşte burada farklı data setlerini gösteriyor. Zaten bunlara bakacağız. Aynı zamanda Kaggle'ın içerisinde kurslar var. İşte Machine Learning'le, Pandas'la, Python'la, Deep Learning'le ilgili kurslar bulunuyor. Bunlar çok basit seviyede olsa da başlangıç için güzel olabilecek kaynaklar. Yarışmalar var, para ödüllü yarışmalar var. Bu yarışmalara katılıp kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Aşağıya inelim. What is Kaggle diye bir tane Kaggle videosu var. Bunu izlemenizi tavsiye ederim. Bu İngilizce ama görsellerle desteklenmiş bir şekilde Kaggle'ın ne olduğunu güzel bir şekilde anlatan bir video. Aşağıya geldiğimiz zaman da artık bizim çok ilgimizi çekmeyen işte documentation ve company kısımları var. Buralara bakmayacağız. Şimdi en yukarıya çıkalım ve competition'larla, yani yarışmalarla başlayalım. Şimdiye kadar arkadaşlar bir sign in yapmamıza gerek yoktu. Yani Kaggle'a giriş yapmamıza gerek yoktu. Hala gerek yok. Zaten nasıl giriş yapılacağını da sizlere göstereceğim. Competition, yarışmalarla başlıyorum. Yarışmalar kısmına girdiğimiz zaman karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada ilk olarak şöyle bir sorumuz var. Yeni misiniz diyor eğer Kaggle'da. Kaggle'da yeniyseniz ve yarışma yapmak istiyorsanız ilk önce Titanic yarışmasıyla başlamamızı tavsiye ediyor. Zaten biz de Data Science kursumuzun sonunda Titanic veri setini kullanarak bir analiz gerçekleştireceğiz. Ama aslında burada machine learning kullanmamız gerekiyor. Biz şu an itibariyle machine learning görmeyeceğimiz için sadece Titanic veri setini analiz etmekle yetineceğiz. Aşağılara gelmek istiyorum. 14 tane aktif yarışma mevcutmuş arkadaşlar. İşte burada yarışmaların isimlerini ve yarışmalara katılan takım sayısını ve bu yarışmaları kazandıkları zaman bu takımların elde edeceği gelirleri görebiliyorsunuz. Şöyle aşağılara inelim. Mesela örnek vermek gerekirse bu Titanic ve Digit Recognizer yarışmaları sadece knowledgeable, yani bir para ödülü yok. Bu yarışmalara insanlar machine learning'i, data science'ı öğrenmek için katılıyorlar. Çünkü şurada da görebileceğiniz gibi buradaki 11.716 tane takım tarafından katılım sağlanılan bir yarışma. Bu ne demek? Burada çok fazla bilgi mevcut demek. Biz zaten buna ilerleyen kısımlarda birlikte göz atacağız. Tekrardan aşağıya gelelim.
Aktif yarışmaların dışında 342 tane de tamamlanmış yarışma bulunuyor. Bu tamamlanmış yarışma olmasına rağmen aslında bizim için daha faydalı olabilir. Çünkü neden? Bu yarışmalara insanlar katıldı. Bu yarışmalar hakkında fazla kaynak ürettiler, tartışmalar yaptılar ve herhangi bir yarışmaya girdiğimiz zaman bu yarışmanın sonucunu görebiliyoruz. Bu yarışmada birinci olan kişinin nasıl birinci olduğunu anlattığı yazılarını görebiliyoruz. Bir tane örnek vermek gerekirse mesela bu yarışmaya girelim. Hemen yeni bir tab açıyorum. Bu yarışmanın ilk önce bir overview'u var. Yani bu yarışmanın neyle ilgili olduğu. Veri seti var. Notebook'ları var. Yani bu yarışmayla ilgili yazılan kodlar. Discussion kısmı var. Discussion kısmında altın madalya kazanan bir solution. Şurada birinci solution'ı da görebiliyoruz. Yani bu yarışmayı kazanan insanın nasıl bir solution, nasıl bir çözüm ürettiği, bu yarışmayı nasıl kazandığını anlattığı bir, hatta şöyle bakalım, özet olacaktır. Tabii ki baştan sona tüm kodları yayınlamak zorunda değil. Gerçi yayınlıyorlar genelde ama bu yarışmayı nasıl kazandığını anlattığı bir neleri kullanarak, ne gibi teknikleri kullanarak yarışmayı kazandığını anlattığı bir tartışma bölümü oluyor. Bu faydalı oluyor arkadaşlar. Çünkü buradaki insanların tecrübelerine hızlı bir şekilde erişim sağlayabiliyoruz. Bunu kapatıyorum, bunu da kapatıyorum. Bu yarışmalar kısmı ile ilgili söylemek istediğim başka bir şey kalmadı. Şimdi isterseniz data setleriyle devam edelim. Hemen burayı açıyorum. Yeni bir sekmede data setleri. Data setleri adı üzerinde verilerin olduğu bir bölüm. Şimdi burada nelerimiz var arkadaşlar? Yeni bir dataseti yükleyebiliyoruz. Burada en çok kullanılan, en çok oy alan datasetlerini sıralayabiliyoruz. Yani filtreleyebiliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir durum söz konusu. Siz bir veri seti üzerinde çalışma yapmak isterseniz burada en çok, yani most vote'u seçmeniz gerekiyor. Neden arkadaşlar? Eğer yeni datasetlerini seçerseniz bu datasetleri üzerinde daha hiç kimse çalışma yapmamış oluyor ve siz ilk oluyorsunuz. Ama sizler bu veri bilimini yeni öğrendiğiniz için yardıma ihtiyacınız var. Siz ilk daha yeni yayınlanan veri setlerinden ziyade çok popüler olan veri setlerini kullanırsanız farklı farklı insanlar tarafından yazılan kodlara bakıp kendinizi geliştirebilirsiniz. O yüzden size ödev verdiğim zaman buradaki popüler veri setlerini kullanmanızı ve herhangi bir problemle karşılaştığınız zaman da mesela örnek vermek gerekirse burada bulunan herhangi bir veri setine girip diğer insanlar, şurada göstereyim, kernel kısmına basıyoruz. Diğer insanlar neler yazmış, ne gibi kodlar yazmış buradan görebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse yeni başlayan biri, yani sizler buradaki terörizm database'ini incelerken yaşayacağınız herhangi bir problem zaten büyük ihtimal burada en çok oy olan kernel'ların, yani kodların içerisinde bir şekilde yazılmış ve çözülmüş oluyor. Yani bunları İncelemenizi tavsiye ederim. Eğer kendi incelediğiniz veri setinde bir hatayla karşılaşırsanız, yani bir kod yazdığınız zaman bu kod çalışmazsa. Tekrardan datasetine geri dönmek istiyorum. Burada aslında söyleyecek çok da başka bir şey yok. Datasetlerimiz var, popüler datasetlerimiz var. Şimdi şuradan geri dönelim ve Titanic'i açalım. Titanic'in içerisinde neler var, buna bakmak istiyorum. Titanic datasetinin içerisinde overview var. Titanic kazasını hepimiz biliyoruz. En kötü ihtimalle zaten filmini izlemişizdir. Burada özet bir video var, izleyebilirsiniz. Aslında bu Titanic bir yarışma olduğu için yarışmayla ilgili bilgiler var. Yarışmaya nasıl katılacağıyla ilgili bilgiler mevcut. Biz ama şu an dataseti incelediğimiz için dataya dönelim. Datanın içerisinde neler var? Datayı anlatan kısa bir overview var. Train set ve test set var. Bunların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bunları machine learning dersimizde, machine learning kursumuzda öğreneceğiz. Yani ilerleyen kurslarımızda. Şöyle özetlemek gerekirse aşağıya iniyorum. Yine bir özet var. Bizim datamızın içerisinde bulunan variable'lar, variable'ın ne olduğunu biliyoruz. Geçen Python kursumuzda anlatmıştım. Ve bu variable'ların definition'ları var. Örnek vermek gerekirse bu kazadaki insanların yaşları, cinsiyetleri, hangi sınıfa ait oldukları ve yaşayıp yaşamadıkları. Mesela örnek vermek gerekirse 0 yaşamadığına karşılık geliyor. 1 ise bu insanların hayatta kaldıklarına karşılık geliyor. Variable'larla ilgili notlarımız var. İstersek bu veri setini Kaggle'da çalışmak yerine buradan download yaparak, yani indirerek bilgisayarımıza indirebiliyoruz. Bilgisayarımıza indirdiğimiz zaman da ne oluyor arkadaşlar? Bilgisayarımızda local olarak çalışabiliyoruz. Yani Kaggle'da çalışmak zorunda değiliz. Tabii bunun için ne istiyor bizden? Üye olmamızı istiyor. Şöyle yukarıya çıkalım. Bu kısımda datasetleriyle ilgili söylemek istediğim başka notebooklar var. Notebook ne demek? Notebook arkadaşlar, yarışmaya katılmadan sadece bu veri setini incelemek demek. Mesela en çok oy alanlara bakalım. En çok oy alanlar sizler için çok faydalı veri setleri, çok faydalı kernel'lar olacaktır. Bunları incelemenizi tavsiye ederim. Evet, farkındayım. Çok fazla şeyi inceleyin diyorum ama bu iş gerçekten kolay değil. Çok mesai harcamanız gereken bir iş. Şöyle genel bir şekilde bakalım. Mesela burada biri Titanic Data Science Solution yazmış. Yani Titanic verisini inceliyor ve bununla ilgili bir analiz gerçekleştiriyor ve bizlerle paylaşıyor. Yukarıya çıkalım. Discussion kısmı var. Discussion kısmında yine bunu şöyle recent değil de en çok oy alana bakalım. Leaderboard ile ilgili bir şey var. İşte Getting Started with Excel, Kaggle Titanic Competition. Yani burada Kaggle ile ilgili bilgi verilen bir yer var. Top %6 with Simple Model. Yani machine learning yaparak leaderboard'da, yani sıralamada %6'ya nasıl girileceğinin anlatıldığı bir discussion'lar, tartışmalar mevcut. Yukarıya gelelim. İşte bizim sıralamamız mevcut. Burada işte Takım isimleri var, takım üyeleri var, aldıkları skorlar var ve sıralamaları mevcut. Daha sonra burada yarışma ile ilgili kurallarımız var. Uzun bir yazı. Ya kısaymış aslında, uzun bir yazı değilmiş. Ama diğer yarışmalarda genelde çok uzun ve detaylı yazılar oluyor. Kısa kurallarımız var ve yarışmaya katılmak istersen de Join Competition diyoruz ve yarışmaya katılım sağlayabiliyoruz. Şimdi tekrardan şuraya gelelim, Overview'a. Biz ne yaptık? Datasetlerimizi de gördük. Notebook yani kernel yani bizim kod yazacağımız bölüm var. Bunu atlamak istiyorum çünkü bununla ilgili detaylı bir anlatım yapacağım ki zaten bu kursu da bu notebooklar kısmı üzerinden işleyeceğiz. Discussion'lara geçiyorum. Discussion'lar zaten daha önce de anlattığım gibi bize herhangi bir şeyi tartıştığımız bölüm. Bu yarışma sonucu olabilir. Herhangi bir soru sorabiliriz. Faydalı linkleri paylaşımlarını yapabiliriz. Ya da ne bileyim Kaggle'la ilgili bir problem olabilir. Zaten burada da discussion'ların gördüğünüz gibi farklı farklı bölümleri var. Birincisi Kaggle Forum, yeni başlayanlar için Production Feedback, soru cevap bölümü, datasetlerle ilgili tartışmaların yapıldığı bölüm ve bizim yeni şeyler öğrendiğimiz bölüm. Burada da insanlar gördüğünüz gibi tartışmalarını gerçekleştiriyorlar. Tartışmalarını, paylaşımlarını gerçekleştiriyorlar. Hemen kurslarla devam edelim. Yani kısa basic kurslar. Mikro kurs adı üstünde. Burada Python, Machine Learning, veri görselleştirme, Pandas, Feature Engineering, Deep Learning, SQL, yine bir SQL ve farklı farklı veri bilimi ile ilgili mikro kurslar, küçük kurslar öğrenebiliyorsunuz. Biz bunların zaten çoğunu 7 adımlık yapay zeka yolculuğumuzda detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Kurslar kısmını da bitirdiğimize göre şimdi bir sonraki dersimizde buradaki işler ile devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.